Sayın konuklarımız, değerli basın mensuplarımız, Akım Metal ve SANLAB arasında gerçekleştirilecek olan işbirliği protokolü imza törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, şimdi bu önemli sözleşmeye imzalarını atmak üzere SANLAB Yönetim Kurulu üyesi Sayın Salih Kürkek'i alkışlarınızla davet ediyorum. Sayın Salih Kükrek efendim, buyurun. Akım Metal Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ali Fazıl Boyet'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Savunma sanayimize değer katacak bu önemli imzaların hayırlı olmasını diliyoruz.
Nasıl yapalım?
Tamam, şöyle bir poz verelim abi. Tamam. Tamam. Tamam.
İsterseniz bir de ayakta alalım efendim, imza föyleriyle birlikte bugünün anısına fotoğraf olarak.
Birini.
Türk savunma sanayimizin gücüne güç katacak bu önemli protokollerin sektöre, kurumlarınıza hayırlı olmasını diliyoruz. Sizleri gönülden alkışlarla efendim uğurluyoruz.